Terörist Gülen darbeyi itiraf edip halka ahmak dedi. Biri talebesi bize it sürüsü diyor. Şeyhi bize, sahte peygamberi bize ahmak diyor. Boyna hakaret ediyorlar. FETÖ lideri Gülen on beş Temmuz'da darbe girişiminin halk tarafından bastırılması sonrası vatandaşların Başkomutan Erdoğan'ın emriyle meydanlardan ayrılmamasını sindiremedi. Kudurdu, kudurdu o. İlk sabahındaki videoyu seyrettim. kırk beş elli dakika. Titriyor. Sohbete başlarken bir adam tansiyon ölçümü yapar mı ya? Adam her sohbete başlarken tansiyon ölçümü yapıyor. Kudurdu adam ya. Darbeyi püskürten halk için varsın bir sürü ahmak bir başarı elde etmiş gibi güle dursun diyerek bu işin içinde olduğunu açıkça itiraf etti. Neden bizimle alay ediyor? Neden bu millete ahmak diyor? Olayın karşısında kendisi çünkü. Olayı planlayanın kendisi olduğunu itiraf etmiş oluyor. A B D'de yaşayan terörist başı Gülen, on beş Temmuz darbe girişiminin kendisinin tertiplediğini itiraf, itiraf etti. İnternet sitesinde bir video yayınlayan FETÖ lideri, darbeyi püskürten halk için varsın bir sürü ahmak bir başarı elde etmiş gibi güle dursun. Düğünler dernekler kursun. O komik durumlarını birer bayram ilan etsinler diyerek bu işin içinde olduğunu açıkça itiraf etti. Hayatta kalanlar keşke diyecek. Bak şimdi tehditler başladı. Şimdi savuruyor, tehditler savuruyor. Mafya babası gibi. İlk gün darbeyi kendisinin planlamadığını söyleyen FETÖ elebaşısı bugün ise darbeyi kendisinin yaptığını itiraf etti. Gülen şu cümleleri kullandı. Eğer bunlar hayatta kalırlarsa keşke diyecekler ama diyemeyecekler. Bunlar dediği kim? Liderler. Yönetim kadrosu. İlk darbeyi atlattılar. Bize bağlı olan askerlerimiz suikastlerinden de kurtulurlarsa ve hayatta, hayatta kalırlarsa ben Yahudilerle, İngilizlerle ve C I A ile birleşip öyle bir darbe yapacağım ki keşke diyecekler ama onu bile diyemeyecekler diyor. Tehditlere bak. Erdoğan'ı yine ölümle tehdit etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da ölümle tehdit eden terörist başı o da diğerleri gibi kanalizasyona girecek dedi. Kanalizasyona kim girdi? Bizim askerimiz, polisimiz ne yaptı bu teröristleri? Kanalizasyondan toplamadı mı? Bunların adamları girdi kanalizasyona. En usta adamlarıymış meğer. Paşa dedikleri adam nereden çıktı? Kanalizasyondan. Senin yerin orası. Ne beddua yaptıysa Allah bunları başına getirdi mi? Bak mübarek bir adammış. Bütün duaları tuttu be. Hepsi tuttu ya. Ama tersten. Tersten. Evlerine ateşler düşsün dedi mi bu?
Evlerine ateşler düşsün. Allah'ım sen bunların evlerine ateşler sal. Şu anda paralelcilerin hepsinin evinde ateşler var. Hepsinin evi yanıyor. Birliklerini boz dedi mi bu? Şu anda birbirlerini satan satana. Satan satana. Başbakan akşam açıkladı. Hepsi birbirini satıyor. İpin, ipin ucu geldi diyor. Devamlı birbirine satıyorlar ve gözaltı listemiz gittikçe genişliyor diyor. Kendi adamlarını ele veriyorlar diyor. Düzenleri bozulsun dedi mi? Yüzlerce binlerce okulları kapatıldı mı bunların? Ne mübarek adam mısın sen ya? Bütün duaları tutuyor ya. Bravo be. Bravo. Allah ne beddua yaptıysa kendi başına çevirdi. Resulullah Aleyhisselam'ın mucizesini gördünüz mü? Allah'ın peygamberi buyurdu, övgüler ve selam üstüne olsun. Bir Müslüman başka bir Müslümana beddua ettiğinde o beddua havada kalır. Eğer beddua ettiği kişi bunu hak ettiyse ona gider. Beddua ettiği kişi bunu hak etmediyse beddua edenin kendisine döner. Allah'ın peygamberi on dört asır önce söyledi. Çıktı mı? Buyur. Karun gibi yerin dibine girdiler. Rezil oldular ve bu daha iyi günleri. Daha iyi günleri. Çok daha beter olacaklar. Allah Teala bize o, o özel günleri de göstersin. Amin. Amin.